Cinsiyet eşitsizliği tabii ki de zaten Türkiye'de kadınların, kadın haklarının hiçe sayılmasının temel unsurlarından birisi zaten cinsiyet eşitsizliğidir. Yani bu konuda başka ne diyebilirim ki?
Şöyle bir şey var. Erkekler kadınları kendilerinden bazı konularda güçsüz görüyorlar. Ve benim aklıma bu geliyor. Hani mesela bazı işleri kadınlar yapamaz. Bazı yerlerde kadınlar çalışamaz. Ama halbuki bu ülkede kadın polis de var. Hani.
Cinsiyet eşitsizliğinden erkek hegemonyası, yani kadın küçük düşürmesi, baskı altında görmesi, kendini daha yüksek görmesi. Yani odur güç, bir şekilde benim gücüm ona yetiyor. Ben her şekilde ona baskı kurmaya çalışıyorum.
Cinsiyet şimdi 2-3 çeşit cinsiyet şekli vardır yani insanların görüş açısına göre.
Kadın erkek eşittir. İnsanoğlunu yaratmış ama şimdi kadını biraz daha zayıf yaratmış ama cennet kadınların annelerin ayağının altı demiş Cenab-ı Allah. Anladın mı?
Yani şöyle ki, ya ne kadar da bir eşittir desek de tabii insan kadın doğurgandır.
Cinsiyet eşitsizliği eskiden daha çok varmış. Şu an biraz daha azaldı gibi. Kadınlar maddi olarak kendilerini güçlendirince o eşitsizlik de bir noktadan sonra artık kalkıyor gibi.